Turşuyu mutlaka evimize almamız gerekiyor. Yani bu tip saklama tekniklerini aslında evimize almamız gerekiyor ama hani benim alanım turşu. Ee, ve o yüzden de alınması gerektiğine inanıyorum. Çünkü en doğal halinin şu an için evlerimizde ancak ve ancak e, yapılabileceğini düşünüyorum. Bir de onun dışında bir e, kabiliyet kazanmak güzel bir şey. Yani bu çok, turşu çok zor bir, e, yapması çok zor bir e, süreç değil. Yani gıda değil. Aslında gıda değil de saklama tekniği. Fakat hani çok zor bir şey değil. Önemli olan orada zaman e, meselesi. Yani yaptıktan sonra o zamanı vermeniz lazım. Ama evinize girdiği zaman çok basit, çok kısa sürede bu tekniği hemen uygulayabiliyorsunuz. Ee, en doğal halini mutlaka mutlaka evinizde üretebilirsiniz. Çok basit yani. Gördüm ki aslında bu bir süreç ve bu sürecin içerisine girdiğin zaman canlı organizma ile tanışıyorsun ve canlı organizma ile tanıştığın zaman da bir hayat dinamiği olduğunu görüyorsun. Bunu anladığım andan itibaren ben de bu çocukluk aşkı bambaşka bir seviyeye taşındı. Ve e, hani oradan bu sürecin içerisine girdim. Sürecin çok yozlaştığını gördüm, görüyorum. Ve aslında çok değerli bir gıda olduğunun da farkındayım. Ve süreçte çok meşakkatli olmasına rağmen doğru yapıldığında aslında şifa dolu bir şey. Dolayısıyla hani son on iki senedir zaten turşu kuruyorum. Bu sürecin en önemli bacağı aslında e, organizma ile olan ilişki, mikroorganizma ile yani bir, laktik asit fermentasyonunda bakteriyle olan ilişki. E, ve en çok beni aşık eden şey de aslında o e, ilişkinin gözle göremediğiniz o canlı organizmaya olan güvenin ve verdiğiniz zamanın ve sabrın sizin ruhunuzu doyuran bir ilişkiye dönmesi. Aslında bugün turşunun bu kadar popüler olmasının sebebi bağırsağımızı ve fizyonomimizi doyurması. Ee, herkes bu yüzden şu anda evinde turşu yapıyor. Ama sürecin içine girdiğin zaman ve sürecin içerisindeki en önemli faktörün zaman ve sabır olduğunu anladığın andan itibaren o organizmaya saygı duymaya başlıyorsun. Yani başka bölümlerde üreticileri konuşuyoruz, malzemeyi konuşuyoruz. Benim alanımda da aslında benim üreticim o mikroorganizma ve o mikroorganizmayla o alışverişe başladığın zaman o senin ruhunu doyuran bir ilişkiye dönüşüyor. Yani sadece fizyonomin değil, gerçekten bir kere ruhunu doyuruyor. Bu da artık ispatlanıyor. Çünkü birçok psikolojik hastalığa iyi geldiği de bu mikrobiyotanın hani fermante ürünler yiyerek geliştirilmesi, hani bu da ispat. Yani bu mikroorganizmaların verdiği şifa sadece bağırsağımızdaki probiyotikler değil, ruha verdikleri etki, beyne verdikleri etki veya sosyal davranışlara verdikleri etki. O yüzden Hani sen onu kendi haline bırakıyorsun, sen ona bir saygı, yani saygı çerçevesinde bakıyorsun ve zaman bunun parçası. Onun karşılığında sana son derece ruhunu doyuran bir e, karşılık veriyor. En etkilendiğim şey bu aslında. Yani içindeki lezzetin dışında veya hani sahip olduğumuz malzemeyi daha ileride tüketebilmek için saklamanın dışında veya işte sağlık bacağının dışında benim en çok etkilendiğim o o ilişki, yani o karşılıklı ilişki, saygı ve onun karşılığında sana verdiği o enerji, işte ruhunu doyuran enerji. Gerçekten öyle. <laughs> Benim turşu aşkım, turşu aşkım gerçekten çok klişe olacak ama çocuklukla başladı. Ee, gerçekten hani çoğu çocuk gibi böyle şekerliğe çekilmedim. Ben hani gerçekten çok küçük yaştan itibaren e, tuzlu ve tat, tuzlu ve ekşiye çekildim. E, ve bunu her zaman da turşuda buldum. O yüzden çok basit anlamda hani gerçekten e, çocukluğumla başladı. E, tabii ki nasıl serüven oldu, yani nasıl bir serüvene dönüştü? O da hani en sevdiğim gıda, hayat boyu hani hemen hemen çok gene klişe ama hani her gün yediğim bir gıda. Fakat e, otuzlu yaşlarda hani profesyonel e, hayattan ayrılıp hayatımda yeni bir dönüm noktasına gelip Amerika'ya taşındığım zaman, profesyonel aşçılık eğitimimi aldığım zaman e, mutfak e, tekniklerini anlatırlar. Ve onlardan bir tanesi de hani ateş kullanılmayan saklama teknikleri. O da gıdayı aslında bir pişirme süreci gibi bir şey. Hani dokusu değişiyor en azından. E, o e, hani saklama tekniklerine girdiğimiz zaman e, tabii ki de hani fermantasyona tabi tutmak da bunlardan bir tanesi. Hani kurutmak, tuzlamak gibi. E, son üç üç buçuk senedir e, bunun derslerini veriyorum, atölyeler yapıyorum. Hani konuşmalara katılıyorum. Mümkün olduğu kadar e, etrafımdaki insanlara ve bu konuya ilgisi olan kişilere bu süreci anlatmaya çalışıyorum doğal haliyle çıkış noktasına götürüp hani en doğal halini aşılamaya çalışıyorum. Çünkü sürecin kendisi, ne bileyim bunu ekşi mayada da gördük, yoğurtta da gördük. Hani çok yozlaşmış bir süreç. Hani mümkün olduğu kadar bunu anlatıyorum. Sürece baktığın zaman iki tane aslında modern hayatla beraber iki tane negatif, nasıl diyeyim, dış etken işin içine girmiş. Bunlardan bir tanesi tabii ki de uzun süreli saklamak için. Şimdi normalde turşunun çıkışına baktığın zaman aslında mevsimi saklamak. Şimdi mevsimi niye saklıyorsun? Bir sonraki mevsim tüketebilmek için ya da bir iki mevsim sonra tüketebilmek için. Ama şimdi sanayi tipi bir turşucu olarak sen e, salatalığı Ağustos ayında toplayıp Tarladan bir sonraki Ağustos'a kadar satma amacını güdüyorsan, o kar amacını güdüyorsan büyük miktarlarda, o zaman iki tane şey oluyor. Bu da yozlaşmaya se- sebebiyet veriyor. Bunlardan bir tanesi çok yüksek tuz oranları eklemeye başlıyorsun. Çünkü e, sebzenin fermantasyonunda, yani turşuda tuz oranları ne kadar e, yükseltilirse fermantasyon sürecini o kadar kontrol altına alabiliyorsun ve koruyucu tuz turşuda doğal katkı maddesidir. O katkı maddesini arttırdıkça ürününü daha uzun vadede tüketebilme şansı doğuyor. Bu birincisi, yani yüksek tuz oranları birincisi. İkincisi de e, kar marjlarını yükseltmek için ya da maliyeti düşürmek için ya da başka bir katkı maddesi eklemek için limon tuzu gibi ya da hani e, daha farklı katkı maddeleri ekleniyor ki bunu hani turşular bir nasıl diyeyim e, canlı organizma ihtiva eden turşular, bir de pastörize edilmiş turşular olarak ikiye ayrılıyor. Yani marketlerde e, oda sıcaklığında aldığınız pastörize edilmiş konserve turşulara da baktığınız zaman katkı maddeleri var. O, ama onun dışında normal dışarıdan aldığımız turşularda da çok ciddi katkı maddeleri var. Şimdi limon tuzu denilen şey aslında sitrik asit, bir laboratuvar ortamında üretilen sentetik bir ürün. Ee, bunlar artık bizim hani hem turşu tariflerimizde hem turşu e, çok iyi turşu aldığımızı zannettiğimiz yerlerde de katkı maddesi olarak kullanılıyor. Şimdi bu iki şey e, bildiğimiz turşuyu, alıştığımız aslında doğasında şifa olan turşuyu bambaşka bir seviyeye taşıyor.